Hastalarımız arasında çilek lekesi olarak da adlandırılan damarsal deri genişlemeleri, damarsal deri kızarıklıklarında ilk bir yaşta bazı gruplarda ani büyümeler gözlenebilmektedir. Bazıları ise doğumdan itibaren değişim göstermeksizin devam etmektedir. Değişim göstermeksizin devam eden deri kızarıklıklarında veya damarsal benler malformasyon olarak adlandırılmaktadır. Bu grup damarsal benlerin tedavisinde lazer, özellikle de pulse dye lazer tedavi edici olarak kullanılabilmektedir. Lazer tedavilerinin ilk bir yıl içinde yapılması tedavi başarısını artırmaktadır. İlk 5 yıl uygun zamanlama olarak değerlendirilmektedir. Yaşamın diğer aşamalarında da lazer tedavileri yapılabilse de erken başlama tedavinin başarısı açısından artı kişinin sosyal yapıya uyum sağlayabilmesi açısından daha değerlidir.